Eğer bu dünyada birbirinizden razı olursanız sizden iyisi yoktur. Dininiz, diliniz, ırkınız, milliyetiniz ne olursa olsun, hangi inançta olursanız olun, isterse Musevi olun, isterse Hristiyan olun, isterse Müslüman olun, isterse inançsız olun. Yani neye inanırsanız inanın, kimi çağırırsan çağırın. Bizim derdimiz her şeyden önce insan olabilmektir.
Care ware irvonda da kekere lenomine.
Ne gerek kavgaya, ne lüzum savaşa. İnsanlar kendini bildiği zaman yakıdır.
Bütüne uçurdum kızlar gönlümden, kızlar gönlümden.
Rahat huzur istiyorsan, doyduğunu doymaz da say.
Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Gönül bir sevdanın düştü peşine, merhamet et ne olur gözüm yaşına.
İş olacağına varır, yorulma boş yere gönül.
Doğru gerçekler dediysen hep sayıldı suça günüm, günüm günüm dedi günüm.
Dostum sen bu aşkı anlayamazsın. Aşk ancak aşık olanlar bilir.
Öğrenmeden bir Mehmet kavalı çalınca işte bizim ilin yayla zamanı.
Şuma vargey serdilavan neşivane negovanı.
İboyama kuştuna, denizeme kuştuna, mayireme kuştuna, bebine gönlüne hayfe.
Sen kendine Leyla, ya Leyla, Leyla, ya Leyla, Leyla, ya Leyla, Leyla.
Ecevit'in servetine, Rahşan'ın da servetine, Baka buka liha liha bukava, baka buka liha liha bukava, buka buka liha.
Gel gönül cahille birleşme sakın, yolun yarısında terk eyler seni.
Derdin ile boyun büker ağlarım.
Kamarına dori goşon, Haznokim jawağım poşon.
Anladım ki vefasızsın, halden anlamaz zalimsin.
Zamanı zamanı durduramazsın, geçip giden yılları unutamazsın. Kader diye kendini avutamazsın.
Bir Sultan Abdal'ı bir Hızır Paşa'mı, gör ki neler gelir solan başa.
Em dilî keçkan dişewtînî, ez narim haytun nalînî.
Kendimi kimseye anlatamadım. Dilim seni arar oldum, neredesin?
Gotin Fato te doyîna, lamın lamın, bando dilê min û Ali Fatih, Ali Fatih.
Sinek konmaz derler sarı çiçekten. Sinek konmaz derler sarı çiçekten. Meçhuliyem konmaz göçer baharda.
Göndermeyin başka ele, gavur eller sizin olsun.
Durma cahilin yanında uy uy uy. En onurlu zamanında uy uy uy.
Naz etme sevdiğim, naz para etmez, naz para etmez.
Beni ağlatırsan yoluna ağlat, yoluna ağlat. Beni negah yere ağlatma yar yar.
Varkanam dilene habana yekinin.
Diyar diyar göçmez idi, senden oldu, senden oldu.
Var bacağı ve habibin, hesirle cevabı buna. Şu alemi gezer oldum, ben derdimi yazar oldum.
Karanlığı aydınlatıp gördüren, insanlığı refah yola çeviren.
Sarı çiçek, sarı çiçek, alev alev yandı yürek.
Hezar û hejar im, nexweş û nalan nalim, xemgîn û.
Jordo te ya dodana biri, silav nadir odana biri.
Ben o yâre ne dedim ki, o yar benden çekip gitmiş.
Hele kurban sevip bir güzeli seçtiği zaman oy, oy, oy.
Edebilim geçti zaman, sen çekme ahu asuman, dertlere bulunur derman, aldanma gönül aldanma.
Eşinden ayrılan yaralı ördek, öter dertli dertli göle çevrilir.
Uylaramını, vaxlaramını, oraya kardo dilimini.
KASANLI köylere yansız yolaksız.
El akıllıya hasret, bizde deliye. Del başımıza yağdı kum gibi.
Sevdiğim haberin var mı?
Gelip hatırın sormasa, doya doya yar sarılmasa.
Gelecekse senden zulüm, gelsin helalimdir gülüm. Zehrini şerbet eylerim, aşk demidir bana ölüm.
Varsın avare desinler, dağıt gönül sarayını oy oy.
Bir ah çeksem karşı dağlar yıkılır. Bugün posta günü, canım sıkılır.
Söylen güzeller şahına, yüz süreyim dergahına.
Yollar hep harabe, dağılmış kervan. Arama bulunmaz, iz orada kaldı.
Amru tazin moy Lasar dili, lasar dili.
Bence tetelay gene muy lemin lemin havalemin.
Yanar gönlüm ah çektikçe fışkırır lehibi nar.
Banca azdıran av kızarım.
Bilirim güldürmez devri alemden, bir gün mü yüz bin zara yazmışlar.
Maraş yolu eğri gider, yan gider, yan gider, yan gider.
Dermanım kalmadı, tutmuyor dizim. Asılmaz kesilmez kader mi bize?
Gündü hember gündü Heye qeketin sed mal heye.
Haratını zalim yari zaman hoşa sakta körü.